Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı ile eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyip videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bahçıvan'ın Yaman'a gerçekleri söylemesini istiyorsanız, Zuhal ve İkbal'in bir an önce konaktan kovulmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Bahçıvan gerçekleri Yaman'a nasıl anlatacak? Yaman Bahçıvan'ın ne söylemek istediğini anlayacak mı? Selim nereye kaçtı? Seher ve Yaman'ı bekleyen gelişmeler neler olacak? Ali Kiraz'a olan aşkını ne zaman itiraf edecek? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman gerçeklerin peşinden gidecek. Yaman'ın içindeki bu şüphe onu günden güne zorlayacak ve pişmanlığa sebebiyet verecek. Yaman bu süreç içinde Seher'e daha yakın davranacak. Ama Yaman'ın bir diğer yanında Seher'den nefret edecek. Çünkü hala ona güvenemiyor. Çünkü Yaman Seher'in de annesi gibi kendisini terk edeceğini düşünecek. Ayrıca önceki bölümlerde Seher Yusuf'u da alıp kaçmayı planlamıştı. Ragıp da Seher'in sahte kimlik ve pasaportunu konağa yollamıştı. İkbal ise Yaman'ın gözünde Seher'i kötülemek için Yaman'a o zarfı vermişti. Büyük ihtimalle zarfın içindeki başka bir şeydir. Bu yüzden zarfın içindeki ya gereksiz bir evraktır ya da dedektif gerçeklerin yazılı olduğu bir notu Seher'e yollamıştır. İkbal de o zarfı Yaman'a vererek Zuhal'in sonunu getirmiş oldu. Tabi bu gerçekler uzun süre gizli kalmayacak. Çünkü önceki bölümde Bahçıvan Zuhal'in tüm kötülüklerine şahit olmuştu. Bahçıvan Zuhal ve İkbal'in kötülüklerini gördükçe sinirlenmeye başlamıştı. Hatta bunun üzerine Bahçıvan Yaman'ın yanına gidip ona zehirli bir ot vermişti. Bahçıvan elindeki zehirli ota bakarak Zuhal işaret etmişti. Ama ne olduysa Yaman Bahçıvan'ın söylediklerinden bir anlam çıkaramamıştı. Yaman şimdilik gerçeklere ulaşamasa da yakında tüm gerçeği öğrenecek. Çünkü Selim'in kaçışı, Ziya'nın da Seher'i sevmesi Yaman'ı derinden etkileyecek. Yaman, Selim ve Zuhal'in Seher'e iftira attığını düşündürtecek. Hatta önceki bölümde Yaman Nedim ile görüşmüştü. Yaman o konuşmasında Seher'e gerçekten iftira mı atıldı demişti. Yoksa rolünü çok iyi oynayan bir şeytan mı diye nitelendirmişti. Yani Yaman'ın bu konuşması onun hala Seher'e güvendiğinin kanıtıdır. Yaman önümüzdeki bölümde tüm delilleri yeniden inceletecek. Bu süre içinde Yaman kimseyi bu konudan haberdar etmeyecek. İki ihtimale göre gerçekler ortaya çıkacak. Gerçeklerin ortaya çıkması ise 167. bölüme doğru gerçekleşecek. Birinci ihtimal Ziya ve Bahçıvan gerçekleri ortaya çıkaracak. Önümüzdeki bölümde Bahçıvan artık bu olanlara dayanamaz hale gelecek. Bahçıvan defalarca Yaman'a gerçekleri anlatsa da Yaman onu anlayamayacak. Bunun üzerine Seher Bahçıvan'ın durumunu görüp ona yardım edecek. Bahçıvan eğitimsiz biri olduğundan Seher ona destek olacak. Seher bu süre içinde Bahçıvan'a okuma yazmayı öğretecek. Bahçıvan ise az da olsa yazı yazmaya başlayacak. Ama tam olarak Bahçıvan yine kendisini kimselere ifade edemeyecek.
İkbal ve Zuhal ise Bahçıvan'dan gitgide şüphelenecekler. Hatta İkbal Bahçıvan'ı ortadan kaldırmayı bile düşünecek. Ama İkbal Bahçıvan'ı kendilerine bir tehlike olarak görmeyecek. İkbal bu hatayı yaparak gerçeklerin ortaya çıkmasına neden olacak. Çünkü Bahçıvan gerçeklerin yazılı olduğu bir mektubu Yaman'a verecek. Yaman da sonunda tüm gerçekleri öğrenecek. Tabi bu ihtimali de unutmayalım. Yaman gerçekleri Bahçıvan'dan öğrense bile ona güvenmeyebilir. Yaman da çocukluktan kalan bir güvensizlik sorunu olduğundan Yaman Bahçıvan'a inanmayabilir. Bu yüzden Yaman kendisi ve Nedim'in araştırmalarıyla harekete geçecek. Diğer bir ihtimal ise dedektif gerçekleri Yaman'a anlatacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde İkbal'in adamları dedektif silahla vurmuştu. Dedektif de çöp bidonunun yanına gizlenmişti. İkbal'in adamları ise oraya baktıklarında kimseyi görmemişti. Dedektif ya oradaki bir yere gizlenmiştir ya da dedektif gizlice çöp bidonunun içine girmek zorunda kalmıştır. Dedektifin yarası ağır olsa bile kurtulacak. Yani dedektif ölmeyecek. Dedektif ihanete uğradığı için Zuhal ve İkbal'e bir kat daha öfkelenecek. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde gerçekler ortaya çıkacak. Yaman da sonunda tüm gerçeği öğrenecek. Dedektif Zuhal'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Yaman da Zuhal'in gerçek yüzünü sonunda görecek. Yaman tam o sırada Bahçıvan'ı hatırlayacak. Yaman tüm bilgileri bir araya getirince gerçeğe ulaşacak. Ayrıca Nedim de belgelerin sahte olduğunu öğrenecek. Nedim bu bilgiyi öğrenir öğrenmez Yaman'ın yanına gidecek. Yaman belgelerin sahte olduğunu görünce büyük bir şok ile karşılaşacak. Bunun üzerine Yaman büyük bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'e kötü davrandığı için vicdan azabı çekecek. Yaman hatalı olduğunu anlayınca Seher'den af dilemeye çalışacak. Seher ise Yaman'ın neden kendisinden özür dilediğini anlayamayacak. Tabi sonradan Seher Yaman'ın neden kendisine böyle davrandığını öğrenecek. Seher gerçekleri öğrendiğinde büyük bir şok geçirecek. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini üzülecek. Ayrıca Seher Yaman'ın kendisi hakkında kötü düşündüğünün farkına varacak. Seher gerçeği öğrendiği için ilk zamanlar Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü bu süre içerisinde Seher'in kadınlık gururu kırıldı. Yaman Seher'i iffetsizlikle suçladı. Ayrıca Yaman Seher'in kadınlığına defalarca hakaretlerde bulundu. En acısı da Yaman Seher'e değil Zuhal'e güvendi. Bu yüzden Seher Yaman'ı affetmeyecek. Yaman da yaptığı hatalardan dolayı çok üzülecek. Seher de Yaman'ın bunca zaman kendisine yaptığı kötülükleri düşünecek. Seher Yaman'ı affetmek istese de bunda başarısız olacak. Çünkü Seher Yaman'ı affederse yine kendisine kötülük edeceğini sanacak. Yani Seher Yaman'ın yine kendisini kandırdığını düşünecek. Bu yüzden bu birliktelik bir süreliğine daha olmayacak. Ama sonradan aşk galip gelecek. Yaman Seher'i Yusuf ile kandıracak. Yusuf ve Yaman Seher'e sürprizler hazırlayacak. Seher de sonunda bu aşk acısına dayanamayacak. Seher sonunda Yaman'ın aşkı karşısında yenilecek ve Seher Yaman'ı affedip onu bağrına basacak. Yaman ise Seher'in kendisini affetmesi üzerine çok mutlu olacak. Ayrıca Yaman Zuhal'in yaptığı kötülüklerin bedelini ona misliyle ödetecek. Yaman, Seher'in masum olduğunu anladığı gibi Zuhal'in odasına gidecek. Yaman Zuhal'den bu kötülüğü neden yaptığını soracak. Zuhal de her zamanki gibi Seher'i suçlayacak. Zuhal Yaman'a olan aşkını itiraf edecek.
Yaman da duydukları karşısında büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Zuhal yine Seher'i kötüleşip onu iftiralar atacak. Yaman ise bir daha Zuhal'e güvenmeyecek. Yaman Zuhal'i öldürmek istese de bunda başarısız kalacak. Seher Yaman'ın Zuhal'i öldürmesine izin vermeyecek. İkbal de gerçek yüzünün ortaya çıkmaması için Zuhal ile bir konuşma yapacak. İkbal Zuhal'e tüm suçlamaları üstlenmesini isteyecek. Zuhal de tüm suçu üstlenip konaktan kovulacak. Böylece sonunda Zuhal belasını hepimiz kurtulmuş olacağız. İkbal belası ise bir süreliğine daha karşımızda duracak. Çünkü Zuhal'in tüm suçu üstlenmesi İkbal'i aklayacak. Seher ve Yaman da İkbal'in bir hain olduğunu anlayamayacak. İkbal, Zuhal'in konaktan kovulması sonucu çok sinirlenecek. İkbal, Kırımlı mirasının Seher'in olmaması için hamlelerini değiştirecek. İkbal, Seher'e iftira atmak yerine onu ortadan kaldırmaya çalışacak. Eğer Seher İkbal'e güvenmeye devam ederse bu onun için bir sona dönüşecek. Çünkü İkbal Seher'i kullanıp sonra da ölümüne neden olacak. Büyük ihtimalle İkbal Seher için kiralık katil aramaya başlayacak. Bunun üzerine İkbal bir kiralık katil ile anlaşıp Seher'i öldürmesini isteyecek. Kiralık katil de Seher'i kaçırıp onu öldürmeye çalışacak. Ama Yaman her zaman olduğu gibi Seher'i koruyup kollayacak. Yani Yaman Seher'i öldürmekten kurtaracak. İkbal ise yine başarısız olduğu için adamlarını hazırlayacak. Tam o sırada Bahçıvan ve Ziya tüm gerçekleri öğrenecek. Onlar gerçekleri öğrendiği gibi Yaman'ın yanına gidecekler. Yaman da sonunda İkbal'in gerçek yüzünü öğrenecek. Ayrıca Ziya İkbal'in Seher'in ablasını öldürdüğünü de söyleyecek. İkbal ise bu olanlar karşısında yine yalan söyleyecek. Hatta İkbal Ziya'nın hayal gördüğünü söyleyecek. Tam o sırada Bahçıvan konuşacak. Bahçıvan yeniden konuştuğu için tüm gerçekleri Yaman'a anlatacak. Yaman da artık İkbal'e güvenmeyecek. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i cezalandırıp hapse gönderecek. İkbal ise hayatının sonuna kadar hapiste sürünecek. Selim de dizimizden ayrılmış olabilir. Selim en son memleketine kaçacağını söylemişti. Selim, Yaman'ın kendisini öldüreceğini bildiğinden bir daha geri gelmeyecek. Böylece Selim sorunu da tamamen ortadan kalkmış olacak. Selim'in Seher'i terk etmesi herkes için çok iyi olacak. Çünkü Seher ve Yaman aşkı da daha da büyüyecek. Seher ve Yaman aşkının büyümesiyle Yusuf çok mutlu olacak. Kiraz ve Ali'den şimdilik haber yok. Onların dizimizde fazla görünmemesi akıllara tek soruyu getirmekte. Acaba Ali ve Kiraz evlenecek mi? Hemen bu soruyu da cevaplandıralım. Ali ve Kiraz evlenecek. Nazmiye Hanım'ın onları fazla göstermemesi bir sürprize işaret olabilir. Yani Nazmiye Hanım bir yandan hepimizi huzurlandırırken diğer yandan da Ali ve Kiraz'ı evlendirerek bizleri sevindirecek. Peki sizce Bahçıvan gerçekleri ortaya çıkarmak için nasıl bir yol izleyecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.